Merhaba. Bakın bu kadarcık küçük bir fide orkide. Bir gövde, iki gövde, bir de burada bir dalımız var. Keikimiz var yani dalımızın ucunda. Ve ben de ilk kez açacağı dalını da verdi. Rengini çok merak ediyorum. Dolu dolu bir tomurcuk güzeli olacak. Pembe tonlarında diye düşünüyorum. Mor da olabilir tabii ki. Farklı bir çiçek yapısı var. Bakın bu K2 şu dalının ucundan bu tarafa doğru gelmiş. Buradaki gövde biraz yaprak kurutur gibi fakat kökleri var. Çok sağlıklı. Muhtemelen gücünü dalına verdiği için oradaki yapraklar biraz sarardı ama düşeceğe benzemiyorlar. Çiçeklerimi sulama zamanım gelmiş. Bugün umarım unutmam da çiçeklerimi sularım. Evet, yerine koyalım. Bu da ben de ilk kez açtı. Acaba bununla aynı renk mi açacak? Bilmiyorum. Sanki bunun tomurcukları biraz daha açık renk. Bu güzelliğimize de bir bakalım. Bakın K2'nin kökü hızlı şekilde aşağı doğru uzuyor. Buradan dalımızı verdik. Şuradan da yapraklarımız muhtemelen gelecek. Çünkü orası kabardı. Burada da bir dalımız var. Sanki bu da K2 idi gibi geliyor. Çünkü buradan kök vermeye çalışıyor. Bakın. Şuradan ışıkta tutayım. İşte şuradan bir şey patlatıyor. Bakın yaprağın arkasında. Sanki o da minik bir K2 idi veyahut da oradan K2 verecek, bilemiyorum. Farklı bir şey.
Evet. Evet, orkidelerimin sulama zamanı geldi. Çilli kokulu kızım. Bakın bunu sıfır köktü. Hatırlayanlar bilir. Önce ters su kültürünü aldım. Sonra birazcık kök çıkarttığında yosunu aldım. Daha sonra yosun da köklendi ve saksısını aldım. Bakın köklerimiz aktif ve kendini toparladı bu da. Evet. Şöyle bir gösterelim. Tomurcuklarımız diziliyor. Burada da bir minik var. Bu da sürpriz. Bu da sürpriz. Bu anne kız da dallarına tomurcuk diziyor. 4 dalı vardı. Bu mis kokulum da burada. Hepsi gayet iyi. Bu da portakal çiçeği kokulum. Misler gibi kokuyor. Vahşi kedim. Biyondoron. O da bende ilk kez açacak. Tomurcuk diziyor. Evet. Aman veda vakti. Allah'a emanet olun.